Altın balık. Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde çok ama çok uzak memleketin birinde, deniz kenarında basit kulübesinde yaşayan yoksul bir balıkçı varmış. Her zamanki gibi yine bir gün ağını sırtlayıp balığa çıkmış.
Sakın eve elin boş dönme.
Diye bağırmış dırdırcı karısı. Sahile inip bir kayanın üzerinden ağını denize atmış. Parlak bir şey ilişmiş gözüne. Altın biçimindeki şeyi ağdan çekip çıkarırken "Ne acayip bir balık bu böyle" diye söylenmiş. Balığın konuştuğunu duyunca şaşkınlığı daha da artmış.
Kibar balıkçı, bırak beni gideyim. Ben denizler kralının oğluyum. Beni serbest bırakırsan her dileğini yerine getiririm.
Demiş balık. İyice şaşkına dönen balıkçı balığı tekrar suya bırakmış. Ama eve döndüğünde karısı onu fena azarlamış.
Bir şeyler isteseydin ya. Hemen sahile in de çamaşır teknesi iste. Şu teknenin haline bak be.
Demiş. Zavallı balıkçı tekrar kayalığa dönmüş. Adamın seslenmesiyle balığın başını sudan çıkarması bir olmuş.
Bana mı sesleniyordun?
Balıkçı karısının istediği şeyi anlatmış.
Sen bana bir iyilik yaptın.
Demiş balık.
Evine git ve dileğinin yerine geldiğini gör.
Karısının çok sevineceğini düşünen balıkçı hızla eve dönmüş. Daha kapıyı açar açmaz karısının çığlıklarıyla karşılaşmış.
Hmm, anlaşılıyor ki o gerçekten sihirli. Basit bir çamaşır teknesiyle yetinmeyi düşünemezsin sanırım. Hemen git ve yeni bir ev iste.
Balıkçı süratle sahile inmiş. Acaba balık bir daha gelir mi? Diye mırıldanmış kendi kendine. Ve suyun kıyısından "Küçük balık, küçük balık" diye seslenmiş.
Buradayım. Bu kez istediğin nedir?
Diye sormuş balık. Şey, karım bir...
Söyleyin.
Demiş.
Şimdi ne istiyor karınız?
Büyük bir ev, ev, ev diye kekelemiş balıkçı.
<laughs> Tamam. Değil mi ki sen bana iyilik yaptın? Elbette dileğine kavuşacaksın.
Balıkçı karısını mutlu etmenin sevinciyle eve dönmüş. Daha o harika evin çatısı görülür görülmez karısı adamın üzerine yürümüş.
Bak şuna. Bu balığın ne kadar güçlü olduğunu öğrendik. Böyle basit bir evle yetinemeyiz. Çabuk git ve gerçek bir saray iste ondan. Güzel giysiler ve takılar da iste, tamam mı?
Demiş karısı. Bu istek balıkçının hiç hoşuna gitmemiş. Balıkçı yorgun argın bir daha denizin kenarını boylamış. Varıp kayanın üstüne çıkmış ve küçük balığa seslenmiş.
Ama deniz dalgalanmaya başlamış. Epey bir süre geçtikten sonra balık başını sudan çıkarmış. Sizi tekrar rahatsız ettiğim için özür dilerim, demiş balıkçı utanarak. Karımın bir isteği daha var. Bir saray, güzel elbiseler ve takılar istiyor. Balık bu defa balıkçının isteğini yerine getirmiş. Ama artık eskisi kadar candan değilmiş. Balıkçı karısının bu isteklerle tatmin olacağını düşünerek eve dönmüş. Evde pek görkemliymiş. Takılarını takınan bir hanımefendi gibi giyinen karısı merdivenlerin üst kısmında ayakta duruyormuş.
Git ve
Diye söze başlayan karısının sözünü kesmiş balıkçı. Böyle bir saray da mı yetmedi? Elde ettiklerimizle yetinmeliyiz. Çok fazla şey istemiyor musun? Demiş balıkçı.
sen sana söyleneni yap.
Diye çıkışmış kadın.
Balığa söyle beni kraliçe yapsın.
Zavallı balıkçı üzüntü içinde bir daha deniz kıyısına yönelmiş. Bu arada bir fırtına kopmuş. Gökyüzünün karanlığını çakan şimşeklerin ışığı aydınlatmış. Balıkçı su serpintilerinin ortasındaki kayanın üzerine diz çökmüş ve balığa seslenmiş. Balık geldiğinde karısının isteğini ona söylemiş. Ama bu defa sessizce adamı dinleyen altın balık tek söz söylemeden dalgalara karışıp gitmiş. Ve ardından gökyüzünde büyük bir şimşek parlaması olmuş. Ve balıkçı sarayın hiçbir iz bırakmadan yok olup gittiğini görmüş. Küçük basit kulübesi ise olduğu yerde durmaktaymış. Karısı gözyaşları içinde onu bekliyormuş. Bu sana yeter, diye homurdanmış balıkçı. İçten içe her şeyin normale dönmüş olmasına seviniyormuş. Bu olaydan sonra balıkçı her gün balığa çıkmış. Ama altın balığı bir daha hiç ama hiç görmemiş. Ve masal da burada böyle bitmiş.